Buna sanki şeker koymayı bile unutmuşlar.
Nesi olmamış bu tabağın?
Şöyle karşılayayım. Bunu yerken ağzınıza dağılıyor ve gerçekten güzel bir tadı var. Bunu yerken bir tarafta kek, bir tarafta iç harcı yok, üstü bir araya gelememişler. Ayrı ayrı takılıyorlar.
Devam edelim.
Çok kuru Derya Hanım, buna yorum yok.
Nedir puanların?
Bir. Çok güzel. Beş. Bir, bir.
Evet, puanlar arasında bayağı bir fark oluşuyor şu anda. Bir, beş, bir, bir.
Aynen öyle.
Emin misin?
Çok eminim.
Çok eminsin.
Evet. Eşim çünkü en güzelini yapmıştır.
Buradan başlayalım.
İnşallah olur.
Evet, Okan eminsin.
Evet, eminim.
Çünkü şu anda iki masanın puanları eşit durumda ve senin puanlaman bu durumu değiştiriyor.
Hadi ya.
İşin ucunda dört tane çeyrek altın var.
İyi olan kazansın vallahi da. İyi olan kazansın Derya Hanım.
Evet, dört çeyrek altının yeni sahibi şu an senin verdiğin puanlarla belli oluyor.
Çok güzel.
Cansu.
Gerçekten çok kuru. Yorum bile yapmıyorum.
Devam edelim. Sıradaki bir. Açalım. Bu tabakta Seda'nın.
Sen oraya geldin, bunu yapan bir daha yapmasın dedin ya. Senin demenle olmuyor o işler. Sana sormayacağım.
Tabii ki.
Hayatında yememişsin ya, ağzın alışkın değil.
Teşekkür ederim.
Şimdi gelelim kader anına.
Ben sana...
Kim beş puan aldı, kim bir puan aldı? İşin ucunda dört çeyrek altın var. En yüksek puanı alan Beyhan mı Ebru mu? Okan beşi kime verdi? Ebru!
Ay senin peri.
O tabak ne Beyhan ya. Tebrikler.
Afiyet olsun Okan abicim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Bu tabak ne ya?
Sen ne yapıyorsun?
Puan veriyorum.
Ben artık gerçekten sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sen yani benim tabağım burada en muntazam tabakta. Abla söylesene.
Evet.
En muntazam keki bu çıkar, Derya ablam çıkardı. Ben de en güzel kremayı çıkardım. Ama sen gittin bize değil ve hiçbir zaman bir vermeyen insan ne hikmetse bugün bir, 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 beş verdi.
Hak ettiğini hak ettiğini veriyorum.
Onu da gittin, onu da gittin Ebru'ya verdin.
Demek ki güzel olmuş.
Sen sus, karışma.
Vallahi.
Kocamla konuşuyorum ben.
Ben oynayayım mı o zaman?
Sen de oynama.
Tamam.
Bir müzik açın da.
Tamam oynayacağız birazdan.
Sinirimden. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun Okan Allah aşkına?
Beş.
Nesi vardı? Bak bakar mısın ya en güzel en puf puf kek bizde. Şu kremaya bakar mısın ya, kremanın kalın olması gerekiyordu.
Tamam, buna bakabilirsin.
Onun kreması nasıl?
Gayet de güzel. Evet bak.
Diğerleri akışkan dedi.
Bak gayet güzel.
Ya sert ya, sert Okan ya. Sert tabağa gittin beş mi verdin?
Ya beğen ne serti.
Sen Harun abiyle takıla takıla çok güzel onu örnek almışsın. Seni tebrik ediyorum.
İdolüm olur.
Sana başka bir şey demiyorum. Az önce ne dedi Derya Hanım?
Ne dedi?
Her şey dedi eşit dedi, senin puanın belirleyecek dedi.
Evet.
Sen buradan bizi göndermek mi istiyorsun?
Ne alaka? Güzel yapaydın alaydın. Beş verince çok güzel canım kocam, kocam da kocam. Bir verdik mi en kötüsü.
Beni bulacaksın. Sen bu zamana kadar kimin yemeğini, kimin tatlısını yiyorsun, benim tatlımı yemeğimi yiyorsun.
Şimdi bir saniye burada durur musun? Ben buraya geliyorum. En iyi tabağı veriyorum. Senin tabak çıkarsa beşini alırsın. Senin tabak çıkmazsa birini alırsın.
Bu işi gerçekten ciddiye almıyor Derya Hanım. Ama ben artık, ben artık pes etmek istiyorum.
Olur mu öyle şey?
Ben artık pes etmek istiyorum.
<laughs> Bunda pes edeceksen.
Ben artık pes etmek istiyorum. Senin ablanla biz burada en çok biz emek veriyoruz. Ben Mutfak Bahane'nin gelmiş geçmiş en dişli rakibiyim.
Ay gıcık geldi.
Evet, evet.
Bunu yapabilirsin. Biz de öyleyiz. Ben sabah en güzel yemeği çıkardım. Ben burada çabalamıyor muyum? Daha millet dikerken benim tenceremde yemeğim kaynıyordu.
Ben sana laf mı ediyorum şu an? Ağzının tadı yok, yapamıyorsun, beceremiyorsun. Buraya puan yapmaya gelme o zaman. Yürü gidiyoruz artık. Ya yürür müsün?
Nereye gidiyorsun? Gel.
Yürü.
Tamam hadi gidelim.
Yürü.
Tamam yürü.
Abla yürü kalk. Kalk, olmaz bundan hiçbir şey ya.
Tamam hadi. Gel.
Ben gitmek istiyorum artık. Ben gerçekten gitmek istiyorum Derya Hanım.
Gitmek istiyorsan buyur.
Beyhan kendine iyi bak. Dişli rakibimiz.
Heh, böyle güldürürsün milleti.
Gerçekten çok sıkıldım. Senin yüzünden, senin yüzünden hep bu birleri alıyoruz. Hep bize bir veriyorsun. Yeter artık, ben bıktım. Ben bunaldım.
Daha dün beş aldın. Buna mı hemen bunu aldın?
Bunaldım. Başkalarına git beş ver. Bize değil.
Peki, e, stüdyonun dışından sesler kesilmiyor. Beyhan'ın sesi yani bangır bangır buraya gelmeye
Ha, Allah aşkına yürü ya.
Aa, bir şeyler
devam etti. Ne oldu ya?
Ne yaparsan yap.
kırıldı, döküldü.
Hayır dur ya.
Kırdı, döktü bir şeyleri.
Yenge.
Gelme peşimden.
E, Beyhan'ı galiba durduramıyorlar. Tabii ki de dışarıda görüntüler kayıt altına alınıyor güvenlik kameraları tarafından. Ne olduğunu artık sonra izleriz ama sesleri bir türlü kesilmiyor. Beyhan çıldırmış durumda yani bas bas bağırıyor burada. Arada şöyle bir şey yakaladım. Okan ben de gitmek istiyorum mu dedi sanki.
İşlerimden dolayı ama mücadele veriyorum kaldıysam gibi bir şey de dedi.
Ha, o işlerinden dolayı gitmek istiyor. Beyhan da aslında pes etti şu anda.
Peki dışarıdaki görüntülere tekrar bakacağız. Ben şimdi günün birincisini açıklamak istiyorum. Dört çeyrek altın vereceğim şimdi. Bakalım kime? on sekiz puanla, dört puan farkla tam tamına dört çeyrek altını kazanan Ebru!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz.
Evet, son noktayı aslında Okan koydu. Kendi eşine beş puan verseydi altınları onlar kazanacaktı ama Ebru'lara beş verdi. Tebrik ederim. dört çeyrek altın sizin oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, gerçekten Beyhan ve Okan arasındaki gerginlik devam ediyor. Susmak, durmak bilmiyorlar bir türlü. Yarın burada başka bir masa mı olacak yoksa onlar mı tekrar geri gelecek bilmiyorum. Son olarak bütün puanları açıklayayım. Ebru'lar on sekiz aldı, Beyhanlar on dört, Seda yedi, Cansu da altı puan. Hemen sorunun cevabını da açıklayayım sizlere. Meftune yemeği hangi ilimize aittir? A. Erzincan, B. Diyarbakır, C. Tekirdağ, D. Elazığ. Doğru cevap B. Diyarbakır. Yarın saat on dörtte tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.